Merhaba, bugün seni zamanın en karanlık yüzyıllarından birine götüreceğim. İkinci Dünya Savaşı, atom bombası, insanlığın hem zirveye çıktığı hem de dibe vurduğu o yüzyıla. Ama işte tam o kaosun içinde bazı insanlar sessizce sordu. İnsan nedir? Gerçek nedir? Özgürlük mümkün mü? Ve bu sorulara verilen cevaplar felsefenin yönünü tamamen değiştirdi. İşte bugün varoluşçuluk felsefesini derinlemesine keşfe çıkacağız. Jean-Paul Sartre, varoluşçuluğun en güçlü seslerinden biri olarak karşımıza çıkar. Sartre, insanın doğar doğmaz anlam arayışı içinde olduğunu söyler. Ona göre varoluş özden önce gelir. Yani önce var oluruz, sonra kim olacağımıza biz karar veririz. Öz bir şeyin ne olduğudur. Ancak varoluş o şeyin nasıl var olduğunu sorgular. Sartre'a göre bizler doğarız ve ne olacağımıza seçme gücümüz vardır. Herkes kendi kimliğini yaratır. Ama bu özgürlük aynı zamanda ağır bir sorumluluk getirir. Çünkü artık hiç kimse toplum, tanrı ya da doğa tarafından belirlenmiş bir kimlikte var olamaz. Yaptığımız her seçim kendimizi şekillendirir. Simone de Beauvoir, Sartre ile aynı felsefi zeminde bulunmasına rağmen varoluşçuluğu feminist bir perspektifle ele almıştır. Simone de Beauvoir, kadın ve erkek arasındaki toplumsal cinsiyet rollerinin doğal değil, toplum tarafından dayatıldığını savunur. Onun ünlü sözü şu şekildedir: Kadın doğulmaz, kadın olunur. Bu ifade kadının toplumsal bir varlık olarak şekillendiğini, doğuştan sahip olduğu bir kimlikten çok toplumun etkisiyle bir kimlik kazandığını anlatır. Felsefesinin özünde kadınların eşit haklar ve özgürlükler için mücadele etmeleri gerektiği yatar. Simone de Beauvoir, varoluşçuluğu feminist bir temele oturtarak toplumsal bir yapıyı sorgulamamıza olanak sağlar. Albert Camus, varoluşçuluğun önemli bir diğer ismidir. Camus, hayatın absürt olduğunu savunur. Bize göre dünyada anlam arayışıyla karşılaştığımızda karşımıza hep bir boşluk çıkar. Camus, insanın hayatta anlam aramasının aslında absürt olduğunu, çünkü dünyanın anlamsız olduğunu söyler. Ancak burada ilginç bir şey vardır. Camus, Sisyphos'un efsanesini anlatırken Sisyphos mutlu olabilir der. Yani Sisyphos her gün kayayı tepeye doğru taşırken kayaya anlam yüklemeyi, ona bir yaşam amacına dönüşmeyi başarabilir. Camus bu absürtlük karşısında bile direncin ve yaşamın devam ettirilmesinin anlamlı olduğunu savunur. Varoluşçuluğun önde gelen bu isimleri insanın varoluşunu, özgürlüğünü ve anlamını sorgularken bize önemli bir sorumluluk yükler. Hayatın anlamı bizim onu yüklediğimiz anlamdır. Varoluşçulukta en önemli tema özgürlüktür. Sartre'da, Simone de Beauvoir gibi filozoflar da bireylerin kendi yaşamlarını ve kimliklerini özgürce seçme hakkına sahip olduğunu savunurlar. Ancak bu özgürlük aynı zamanda bir yük taşır.
Çünkü artık hiçbir otoriteye, dış güçlere dayanmadan her şeyin sorumluluğunu almanız gerekir. Özgürlük, kişiyi kendi eylemlerinin ve seçimlerinin sonuçlarıyla baş başa bırakır. Bu, insanın içinde derin bir kaygı doğurur. Sartre buna varoluşsal kaygı der ve insanın kendisini ve yaşamını sorgulaması gerektiğini belirtir. Varoluşçuluk sadece yirminci yüzyıl felsefesinde değil, günümüzün modern dünyasında da etkisini gösterir. Günümüzde insanlar genellikle kendilerini toplumsal ve kültürel normlara göre tanımlar. Ancak varoluşçuluk insanlara bireysel özgürlük ve kimlik arayışında farklı bir bakış açısı sunar. Bu, özellikle de gençler arasında bireysel özgürlük ve kimlik oluşturma arayışını kendini gösterir. Birçok sanatçı, edebiyatçı ve sinemacı Camus ve Sartre'ın düşüncelerini eserlerine yansıtır. Günümüzde varoluşçuluğun etkisiyle insan bir yandan kaygı ve boşlukla yüzleşirken diğer yandan özgürlüğünü ve anlamını keşfetmeye çalışır. Varoluşçuluk insanın özgürlüğünü, sorumluluğunu ve anlam arayışını derinlemesine inceleyen bir felsefedir. Sartre'da, Simone de Beauvoir'da, Albert Camus'un düşünceleri hala yaşamımıza yön vermeye devam ediyor. Bu felsefe sadece yirminci yüzyılın kaotik dünyasına değil, bugünün dünyasına da geçerliliğini koruyor. Çünkü insan olmak sürekli bir anlam arayışı ve özgürlükle yüzleşmeyi gerektirir. Ve belki de varoluşçuluk bize en önemli soruyu soruyor. Ne anlam yaratacağız?